Evet, bu sefer patates kremi yapıyoruz. Cilt tonunuzu açacak, sivilce izleri, lekeler ve kırışıklıkları ortadan kaldıracak süper bir tarif hazırlıyoruz. Patates kremi yapıyoruz birlikte. Evet, bu sefer patates kremi yapıyoruz. Hadi hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle patatesimizi soyuyoruz. Rendeliyoruz. Patatesimizin suyunu aldıktan sonra bakın dibe çöküyor nişastası. Bana orası lazım. Suyunu başka bir kaba aktarıyorum. İşte istediğim kısım bu. Evet, şimdi patates kremimi yapıyorum. Aloe vera jel. İsterseniz bitkisini de kullanabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu aloe vera jel. Kremi bu haliyle de kullanabilirsiniz. Şu anda bile kullanıma hazır. Çok güzel. Akşam sürersiniz, sabaha kadar bekletirsiniz. Cilt tonunuzu açar, lekeleri giderir. Böyle de hazır ama daha güzel yapmak istiyorum diyorsanız ben şöyle çeyrek kaşık şöyle gliserin kullanıyorum. Yarım kaşıktan az gliserin ekledim, karıştırıyorum. Lekelere daha iyi müdahale edebilmek için gliserinimi de ekledim. Eğer cildiniz kuruysa yağ ekleyebiliriz. Tatlı badem yağı. Çok az, şöyle gene çeyrek tatlı badem yağı. Halis zeytinyağı ekleyebilirsiniz eğer badem yağı kullanmak istemiyorum, yağ yok diyorsanız bu da yeterli olur. Son olarak ne ekleyelim, ne ekleyelim? E vitamini kapsülü ekleyelim. Hem de bu Hindistan cevizi özlü E vitamini. Eklemek zorunda değilsiniz. Ben kremimi daha güzel, daha zengin hale getiriyorum sadece. Daha etkisini artırmak istiyorum. Eğer size daha hızlı bir sürede lekelerim gitsin, renk tonum açılsın, daha canlı, sağlıklı, güzel bir cilde kavuşayım diyorsanız ama siz de bu adımları lütfen takip edin. Ve artık son malzemeyi ekliyorum. E vitamini. Kremim hazır. Ne yaptım? Tatlı badem yağı, E vitamini, aloe vera, patates suyunun dibinde kalan özü, gliserin. Süper olmadı mı arkadaşlar sizce de? Çok güzel bir krem yaptık. Her gece sürüyoruz kremimizi. Bu büyük ihtimalle size bir hafta on gün kadar yetecektir. Her gece cildimize masaj yaparak Kremimizi sürüyoruz. Peki kremimizi nasıl muhafaza ederiz? Ağzı kapalı şekilde buzdolabında iki haftaya yakın özelliğini kaybetmeden muhafaza edebiliyoruz. Küçük bir kaba aktaralım. Boş krem şişelerinizi atmayın arkadaşlar. Bu işler için çok iyi oluyor. Süper emiyor arkadaşlar. Krem on numara oldu. Ve sabah tekrardan kalktınız, yüzünüzü yıkadınız. Hem çok güzel nemlendiriyor, hem o lekelerinizi, izlerinizi, kırışıklıklarınızı gideriyor. Tüm yüzünüze kullanabilirsiniz. Göz altları, dudak, boyun, dekolte, tüm cildinize kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu koltuk altına da kullanabilirsiniz. Özellikle kararmalar varsa çok hızlı bir şekilde kararmalardan kurtulabilirsiniz. Dirseklerde, dizlerdeki kararmalara oldukça etkilidir. Yüzünüzdeki güneş yanıkları, lekeler, çiller, izler hepsine çok güzel sonuç verecek arkadaşlar. Bir akşam bir sabah olacak şekilde günde iki kere uyguluyorsunuz bu harika kremi. Bir beş dakikanızı ayırıp yapın. Hem cebinize katkısı olsun hem cildinize büyük faydalar sağlayın. Umarım siz de uygular ve memnun kalırsınız. Hoşça kalın.